Peki aşka gelirsek ne demişsin?
Ne demişim?
Çok aşık oldum ama kara sevda değillerdi. Hepsinin bir rengi vardı.
Evet ya, kitap <laughs> gibi cümle söyledim.
<laughs> Bir cümle aynen. Ne renkte hayatım bunlar?
Aynen. Güzel renklerdi. <laughs> Kırmızı ağırlıklı. Yani kara sevda değildi yani. Hepsi çok... Bu arada çok aşık oldum dediğim o yanlış anlaşıldı bence. Bizim Türkçemizde var böyle şeyler. Ben çok aşık olmadım.
Kaç kere aşık oldun?
Heh, onu söyleyeceğim.
Ha.
Çok kişiye aşık olmadım ben. Ben aşık olunca çok aşık oldum demek istedim.
Ha.
Anladınız mı?
Nasıl yaşıyorsun aşkı?
Yani çok yaşıyorum işte yani. Bir yengeç.
Ne burcusun sen?
Yengeçe balığım bir de.
Oo, duygusallık had safhada yani.
Hmm. Hı hı, ondan. Evet. O yüzden yani aşk yaşadım mı büyük yaşamayı seviyorum.
Aşk için en böyle çılgın da olabilir, romantik de olabilir.
<laughs> Söyleyeceğim.
Ne yaptın?
Yapmadım ama söyledim bunu. Yapardım da o zaman. Sonra aşık olduğum e, kişiye aşık olduğum zaman daha kardeşlerim de yoktu.
Kaç kardeşsiniz siz?
Ama
Kaç kardeşsiniz?
abim var bir tek.
Kardeşlerim de yok. Ha kardeş, ha dizi. <laughs>
<laughs> Kardeşlerim.
Ay, niye kardeşlerim de yoktu diyor diyorum ben de.
Yo, dizi yoktu o zaman.
Okey.
Sonra aşık olduğum kişiye gerçekten ilk gün ve ilk saat aşık olduğumda şey demiştim. Ee, şansıma o da Barcelona'da yaşamak istiyordu. O gün ona dedim ki istersen oyunculuğu dahi bırakır Barcelona'da gider burgerci açarım.
Ne diyorsun?
Yapardım kabul etseydi. Yani etmedi.
Etmedi mi?
Yapamadık yani, olmadı da.
Bir dakika bir şey diyeceğim sana.
Yapardım ama.
İlk gün, ilk ilk saatte
Gece, saat, dakika. Öyle oluyor bende.
ay, gö- gördüğünde mi?
Evet evet anladım onu. Üç sene sürdü.
Ha üç sene sürdü bir de.
Hı hı.
Ama istemedi seninle Barcelona'ya gitmek mi?
Hayır hayır yani Barcelona'ya gitmedik. İstemedi değil, yapmadık yani ama yapardım. Yani öyle bir...
O kadar yüksek seviyorsun yani hani işini gücünü bırakıp bambaşka bir hayata başlayacak kadar.
Evet, evet, evet. Yapardım yani. Çünkü aşk böyle bir şey ya bence. Böyle olacaksa aşk zaten. Yani bir şeylerden vazgeçmek, bir şeyleri kazanmak bana göre.
Evet.
Ee, ben de aşık olunca böyle, yani herkese aşık olamazsın. Bir aşık sonradan da olamazsın bence. Yani biriyle vakit geçirdim, beşinci ayda aşık oluyorum ya galiba da olmaz bana göre. Hiç öyle olmadı. Ee, aşık olunca da böyle dibine kadar yaşamayı seviyorum ben.
Ay ne güzel.
E, kendimden veriyorum bazen, o kötü oluyor. Yani Atakan'ı biraz az önemsemeye başlıyorum. O biraz kötü hissettirmeye başlıyor. Ama genel olarak birini daha çok düşünmek de bana iyi geliyor yani. Birinin daha mutlu olduğunu görmek, benden daha mutlu olduğunu hissetmek falan iyi geliyor bana.
Peki senin istediğin kadarını o sana vermezse error yaşıyor musun kendi içinde?
Vallahi hiç yaşamadım ya. Benden fazlasını veriyordu yani.
Ne güzel ya.
Hadi güzeldi.
Kıskanç mısın peki?
Bazen kıskancım.
Hangi, bazen hangi zaman? <laughs>
Kıskançtım ya bence. Kıskançlık çünkü biraz özgüvenle alakalı bir şey bence. Ee, bir şeylerden emin olmayınca kıskanmaya başlıyorsun. Ee, emin olmaya ba- ben de şöyle oldu yani ben o süreçte o kadar değiştim ki aşk yaşadığım süreçte e, biraz hızlı oldu o değişim. Ya başında kıskanıyordun, sonra kıskanmamaya başlayınca bu bir problem oluyor ilişkide.
Ha, artık beni sevmiyor musun mı geliyor?
Ya başka şeylere dönüyor yani. E, öyleydi böyle oldu yani. Haklılar da bence ama e, sonuçta çok değişkenlik gösteren yaşlardayız, işlerdeyiz. Bir şeyler benim için değişiyor, özgüvenim yerine geliyor ve artık ne alakası var canım, niye kıskanayım diyorum.
O kadar güzel bir şey söylüyorsun ki Atakan. Bence de e, özgüvenli insanın kıskanmıyor olması lazım.
Yüzde yüz ya bence de.
Yani bir de kıskanıyor, yani tabii ki de hani hafiften bir kıskançlık olabilir de bunu göstermemesi lazım.
Bana kıskançlık da tatlı geliyor bu arada.
Yani
Şöyle tatlı geliyor.
aklının önüne geçmemesi lazım yani kıskançlığın.
Yani biriyle dalga geçebiliyorsan, bir konuyla dalga geçebiliyorsanız partner olarak, bence bu gerçek olan şeydir.
Doğru.
Biz tartışmayı seviyoruz Türk halkı olarak. Yani kaos olacak ki biz diri tut.
Ha oradan ha.
Öyle bir şey yok ya. Bu yüzden mutluluğu kaçırıyoruz bence. Yani mutlu olmak için kaosa gerek yok. İlişkinin devam etmesi için kaosa gerek yok. Güzel de takılabiliriz, güzel de eğlenebiliriz, güzel de aşk yaşayabiliriz. Kavgaya gerek yok, tribe gerek yok, kaosa gerek yok. Buna o kadar inandırılmışız ki bu olmazsa bir dakika bir problem var ya. Hemen bir kavga çıkarayım da bir kendine gelsin bakalım.
Ama şöyle bir şey var genelde erkeklerde, mesela ne kadar çok kıskanılırsa veya onun uğruna ne kadar çok şey yapılırsa o kadar çok sevildiğine inanıyor.
Kim? Erkek mi?
Erkeklerde genelde ben öyle bir şey gözlemliyorum.
Yok vallahi ben hiç sevmem o kadar.
İşte benim için şunu yaptı, benim için bunu yaptı. İşte kıskançlık.
Yok ben çok kıskanıldığım zaman şey düşünürüm yani. Güven, sen, senin kendinle alakalı bir sorunun varı düşünmeye başlarım yani.
İşte ama sen mantıklı bir gençsin. Yani bayağı güzel bir şekilde olgun.
Mantıklı biriyle aşk yaşayacağız o zaman.
Hayır, o güzel bir şekilde olgunlaşmışsın. Herkes bu şekilde düşünmüyor. Yani koskoca adamlar var işte benim arkadaşlarım, onlar bunlar, bir sürü tanıdığım insan var. İşte benim için şunu yaptı, işte beni kıskandı, işte şöyle bir şey yaptı.
E kıskanmadan da yapıyorduk biz yani gerçekten.
Ama işte o zaten kıskançlığın gösterge, yani bir şey yapıyor olması seni şey yapacak, seni çok sevdiği manasına gelmiyor yani.
Birini her gün beğeniyorsan aşıksındır. Gerisi de önemli değildir ya.
Aa.
Her gün beğenmek, her gün çok güzelsin demek. İnsanlar seni seviyorum demekten korkuyor. Seni sevdiğin birini her gün ben on beş kere söylüyordum günde. Çünkü seviyorum abi yani hissediyorum da bunu.
Ay ne güzel anlattın ayol. Eh.
Ee, <laughs> Böyle ya işte.
Aşk yaşayasım geldi.
<laughs>
<laughs> Hadi ya, günde on beş kere seni seviyorum mu diyordun?
Derim, yirmi kere de derim. Niye? Seviyorsam seviyorumdur yani ve bunu ara ara söylerim yani.
Peki cevap vermek zorunda değilsin ama şimdi bu kadar güzel bir şey yaşadıktan sonra niye bitti?
İşte yani bu cevap keşke bende de olsa. Ben karşılıklı verdiğimiz kararlardı da yani bu bir şeylerin zaman, bir şeyleri erken tüketmekle alakalı bence.
Duygu mu gitti?
Hayır hayır, bir şeyleri erken tüketmekle alakalı, bir şeyleri yanlış kurmakla alakalı. İnşaat gibi yani temeli bazen kötü atarız ama kötü attığımızı bilmeyiz. Sonrasında o sallanmaya başlar bina, toparlayamayız. Ee, o da bizim elimizde değildir yani. Ama ben şükrediyorum yani doğru insana aşık olmuşum, doğru insana ilişki yaşamışım, doğru insanla bitmiş. Yani hayatıma bir zarar vermemiş, bana bir travma yaratmamış. Yani bunlardan dolayı şanslıyım. Belki de bu yüzden bu kadar olgun konuşabiliyorum.
Güzel bir şekilde yaşandı ve bitti diyorsun.
Evet. Mayacak.
Acaba uzak şehirdeki aşk sahnelerini de öyle içten çok güzel oynuyorsun ya, hissederek <laughs> natüründe olduğu için mi acaba?
Belki de. Evet.
Peki çıkan dedikodularda doğruluk payı var mı dilin döğreli yani partnerinle?
Ya yok yok, hiç yok.
Yani.
Arkadaşız yani. Çok yakın arkadaşız. Beraber yaşıyoruz sonuçta yani orada. Öyle haberlerin çıkması çok normal de.
E tabii.
E dilinle de başından beri.
Hayatım orada bir şey hissetmek de çok normal ki yani hani beraber bir
Ya bence de çok normal ama biz daha profesyonel tarafındayız işin.
tatlı bir şekilde rolünüzü yapıp arkadaşınıza devam edin.
Evet evet. Çünkü yani az önce sana yayından önce de söyledim. Yani çok hala özenliyiz işe karşı. Ee, Dilinle de öyle. Çok sevdik. Biz de Kaya ile Zerrin'i çok sevdik yani. Çok güzel bir aşk yaşıyorlar. Yani şu an beraber olmasalar bile onun ona sadıklığı, onun ona sadıklığı hala bunlar
Tabii o bakışmalar, o şeyler, o...
hoş şeyler yani. Ben senaryo gelince dilini arıyorum. Sahneyi gördün mü falan filan. Yani bunlar oluyor. E bunlar hala heyecanlı. Ne bileyim dışarıda gözüktüğümüz zaman da dilini çok seviyorum yani. Tabii ki dışarıda oturacağım da yemek de yiyeceğim.
E tabii ki de.
Çok normal böyle haberler çıkması yani.
Tabii ki aynen öyle. Peki eski sevgiliye dönersek sonra mı uzak şehir başladı?
E, gibi.
Şey, <laughs> şey oldu mu senin bu şöhretinden sonra hafiften bir geri dönmeye çalışma falan ya da tebrik etme ya da herhangi bir iletişim?
<laughs> Yok yok. O işler bende olur. Ben bırakamam yani.
Ne demek o?
Ben kolay gidemiyorum.
Yengeç bırakamaz, kurtulamazsın yengeçten.
İşte kolay gidemiyorum.
<laughs> Döner dolaşır gelir her retroda.
Ben evet ya. Çok çok <laughs> retro ben. Bir şey oldu ya. <laughs> Arasam mı? <laughs> Gecenin üçü falan çok aramışlığım vardır sağ olsun.
<laughs>
Yani hepsini de güzel göğsünde yumuşattı beni ama <laughs> rezillik. Bütün bak rezilliklerimi anlatmaktan da çekinmiyorum farkındaysan ama yani evet evet.
Ama bunlar çok tatlı, rezillik değil bunlar ya. Yani çok tatlı şeyler, çok güzel anılar.
Diyorum ya, o yüzden şanslıyım bak yani e, bunları çok göğsünde yumuşatan biriyle beraberdim ben. E, ama dediğim gibi yani terk etme gitme konularında çok kötüyüm. E, zihnim biliyor ki, beynim biliyor ki bunun olmayacağını ama bir yanımda istiyor ki eskiye dönelim.
Duygun kalbin istiyor, aynen öyle. Ama o tekrar yeniden birini...
Yani ama insan neyi özlüyor biliyor musun? İnsan hayatındaki insan değil belki de.
Neyi?
O yaşadığın günleri özlüyor.
Du- tabii o duygunu kendin, kendini özlüyorsun aslında.
Evet.
Sendeki o duyguyu özlüyorsun.
Kelebekler uçuşuyor. <laughs> Ulan hadi bir kere daha ya. Ama olmuyor yani.
Hadi kelebek, uç uç kelebek. <laughs>
<laughs> O, olmuyor yani.
Evet doğru. O bam, o şey bir şey. O sen se- senin halin o.
Evet.
Kendindeki o hali özlemek. Onu da o sırada işte Ayşe'ye, Fatma'ya, yani kim gelirse karşına, ya da Ahmet'e, Mehmet'e, Atakan'a, neyse kim gelirse karşına ona veriyorsun. O, o duygu aslında sende olan bir duygu.
Şey,
Ama şimdi sen yengeç burcusun, gene arada bir turlarsın.
<laughs> Yengeç burcum bak on beş dakikadır aşk konuşturuyorsun bana. Buldun yengeçe balığı.
<laughs> Benim iki tane uzun ilişkim oldu hayatımda. En uzun ilişkilerim ikisi de yengeçti. Onun için hani yengeçin, bilirim yengeç. <laughs>
Yengeçe balığa denk geldin mi sen hiç?
Yükselenlerini bilmiyorum.
<laughs> Yengeçe balık dert yani.
<laughs> Onun için öyle bir öyle bir şey.
Zor bir yaşam.
E onu bir şekilde zaman içerisinde dengelemeyi de öğreneceksin.
Falan evet.
Çapkınlık da var herhalde.
Nedir çapkınlık?
Ne bileyim ben yani hani.
Flört etmek.
Evet.
Severiz.
E herkes sever değil mi flört etmeyi?
Yani sevilir. Evet, flört.
Ne kadar da güzel bir duygu.
Niye ki? Flört etmek bana kibarlık geliyor ya. Yani e, bir de ben şeyde de despotumdur mesela. Mesela birinin enerjisi hiç hoşuma gitmediği zaman yani vücut dilimi değiştiririm böyle diğer tarafa doğru. Kalabalık bir yerde de olsak. Ama birinin sohbetini sevdiysem de e, konuşurum ya.
Flört etmeye devam.
E tabii.
Güzel bir şey. O da insanı...
Ama flörtün sonu bir şeye bağlanmak zorunda değil ki.
Tabii ki de değil.
Flört flörttür yani.
Aynen öyle. O tatlı tatlı o kendini...
Ama ben başında bunun bir ne olduğunu bilmiyordum mesela. Flörtün ne olduğunu bilmiyordum. Ben flört etmeyi de kıskanıyordum. Ya çünkü bilmiyorsun ki yani cahilsin. Flört etmek mi? Ne demek lan flört? <laughs> Ya,
Ay Atakan yiyeceğim seni, çok tatlısın.
yani bunları öğrendikçe tatlı oluyor zaten.
<laughs> İyi çabuk öğrenmişsin ama.
Evet evet.